Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda yan tekme atağına karşı kontrol uygulayacağımız teknik olarak diz çalışması yapacağız. Yan tekmelerimizi yapalım. 3 seviyede de 25 tane sol, sağ, 25 tane sol. Arkadaki ayakla 25 tane. Arkadaki ayakla 25 tane. 100 tane yan tekmemizi yapalım. Diz vuruşu yapalım. Diz. Bazen arkada, önde, bazen arkada. Ön diz 50 tane. Kroşe şeklindeki yan diz 50 tane uygulayalım. 100 yan tekmemizi yaptık. 100 de diz vuruşumuzu yaptık. Önden 50. Dairesel 50. Kroşe şeklinde 100 tane. Evet. Rakip sağ veya sol yan tekme geliyor. Ben ön geçiş yapacağım. 2 set ön geçişli yapın. 2 set de yatay geçişli yapın. Evet. Yan tekme geliyor. 1. Dizi vurdum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rakip yan tekme geliyor. Diz vuruşu yapacağım. 4, 3, 2, 1. Dizlerim kırık, bekliyorum. 1, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5, 6, 7, 8. Yan tekme geliyor. 1, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8, 7, 6, 5. Yan tekme geliyor. 1, 8, 7, 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sağ 45'ime geçeceğim. Sağ veya sol yan tekme atıyor. Sağ 45'ime geçip diz vuruşu uygulayacağım. 1 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 4 3 2 1 1 4 3 2 1 5 6 5 6 7 8. Yan tekme geliyor. 1 5 6 7 8. 8 7 6 5. Yan tekme geliyor. 1 8 7 6 5 1 2 3 4 5 6. Evet. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kolay gelsin.